Daha bu kadar genç yaşta bu kadar iyi bir kadroyla böyle bir şeyin içinde var ol- olabilmek beni çok mutlu ediyor.
Hı hı.
Çok güzel bir basamak oldu bence.
Hı hı.
Bir bölüm önden gidiyoruz. O yüzden ne olacağını biz de hiç bilmiyoruz.
Hı hı.
Sette sadece kendi aramızda konuşuyoruz. Senaryoyu okurken ne tahmin ediyorsak tam tersi bir şey çıkıyor ve şaşırıyoruz yani.
Tabii.
<laughs> Sakin olur musun?
Olamam. Birinin canı yandığında sakin olamam ben. Eylem şu an tamamen arada kalmış durumda. Bunu Sarp'a söylese mi, söylemese mi, işte Mert'e söylese mi, söylemese mi?
Bir pozitif bir negatifi oynuyorsan onun sana nasıl döneceğini bilmediğin için aslında hep arada oynaman, arada kalman gerekiyor.
Hı hı. Tabii.
Çetin abi hiç yorulmuyor maşallah.
Nihal abla da öyle ya.
<laughs>
Nihal abla da öyle.
Hiç yorulmuyor ve
Aha.
Hiç hiç.
enerjisi hiç düşmüyor, hep gülüyor. Çağatay da Aras da e, o kadar mütevazi insanlar ki bayağı böyle kendi arkadaşlarımızla çalışıyor gibiyiz yani, çok keyifli bizim için.
Hı hı. Ne güzel. Aha.
Bir de çok çok komikler, çok esprililer.
Hı hı. Aha.
<laughs>
Doğru da olsa yanlış da olsa hani e, tamam dinlerim ama yine de biraz da dinlerim.
Hı hı. Hı hı. <laughs>
Ben herkesin her söylediğini bir ciddiye alıyorum ve ya bir şu şu kenarda dursun da ben yine de dikkat edeyim, öyle olmuyorsa da önemli değil derim yani, hep da, daha garanticiyim.
Aha. Aha.